Evet, e, <clears throat> on altı Haziran Perşembe iki bin yirmi iki. E, Türkiye'ye girilen üs öyle. Bu videonun başlığı Rütbe Hikayelerim bir olacak, anladın mı? E, rütbeler nedir? Hangi ülkenin, hangi coğrafyanın hangi rütbesi meşhurdur? Rütbeler arasındaki durumlar nedir? Anladın mı? Kim ki bilir? Hannibal, asıl soru Hannibal'ken rütben <laughs> nedir? Anladınız mı? Ee, şimdi rütbeler şöyle. Şimdi Orta Asya on bin başılarıyla meşhurdur. Anladınız mı? on bin kişilik orduyu yöneten on bin başıları vardır. Orta Asya'da asıl meşhur olan budur. Hem ben Timurken hem diğer Orta Asya takılarındayken filan on bin başılar Orta Asya'nın meşhur rütbelileridir. Anladınız mı? Çin'in meşhur rütbelileri generallerdir. Çin generalleri yüz bin kişilik orduları filan yönetirlerdi. Anladınız mı? Çin'de böyle bir gener-, Çin'de generalleriyle meşhurdur ki Roma'da generalleriyle meşhurdur ama Roma generalleri ve Çin generalleri arasında farklılıklar vardır. Ee, bu arada ben hem Viking kral, hangi Viking kralları benim, hem hangi Roma imparatorları falan benim, ona dair de videolar yapacağım, anladın mı? Şimdi Roma generalleri de meşhur ama Roma generalleri beş bin kişilik askerleri yönetirlerdi, anladınız mı? E, o şekilde söyleyeyim. Hani Çin generallerinden farkı nedir Roma generallerinin, anladınız mı? O şekilde şey diyeyim e, vesaire yani. <clears throat> Onun dışında teğmenler, teğmenler aslında e, Tugay komutanlarıdır. Tugay komutanlarına verilen rütbelerdir, anladınız mı? E, gibi yani. Şimdi aslında Osmanlı e, daha çok e, subaylarıyla meşhurdur diyebilirim ama neden diyebilirsin? E, vezirler yüzünden e, subaylar. Şimdi e, vezirin koludur aslında subaylar, anladınız mı? Şimdi vezirin subaya ihtiyacı çok dönem Osmanlı'da vezirler genelde subay seçerler ve bu subaylara bazı olaylar yaptırırlardı, anladın mı? Bu nedenden subaylar aslında Osmanlı'nın en meşhurları subaylardır diyebilir. Onun dışında değil mi, Abdülmecit'ken kumandanlar vardır, anladınız mı? E, kumandanlar da haberleşme ve iletişimden sorumlu rütbelilerde, anladınız mı? Ama şey olaraktan hani Osmanlı'da e, subayların biraz meşhur olmasının nedeni vezirlerden kaynaklı bir durumdu, anladınız mı? Öyle de bir genel itibariyle öyle bir diyeyim yani ama değişir tabii şey olaraktan. Şimdi beşgen ben durum neydi? Şimdi beşgen ben Marmara'da e, sanırım dört beş adet e, yarbay vardı Marmara'yı idare eden, anladınız mı? Buna rağmen çok sayıda binbaşı vardır. E, Marmara'da aslında en fazla rütbeli sayısı binbaşılardı, anladınız mı? E, onun dışında e, Ege'de fazla binbaşı yoktu. Neden? Ege'de albaylar vardır ve genelde albaylar ve binbaşılar e, tartışır, anladın mı? Bu yüzden Egeliler e, binbaşıyı pek sevmezler. <laughs> Filan falan. O şekilde de e, diyeyim, anladın mı? Tabii hani subayların meşhur kısmı birçok olaydan sağ salim kurtulmasına <laughs> E, kaçmayı iyi bilmelerinden kaynaklı mıdır gibi sorular da sorulabilir, anladım. E, vesaire vesaire vesaire. Yani vezir ya da santrazam işte, anladın mı? E, onlardan kaynaklı Osmanlı subaylar biraz meşhurdu. Yani hani subaylar ne yapıyordu? Orduyu bir kaleye saldırtıyordu. Kale ele geçiriliyordu. Sonra orduyu o kaleden çıkartıyordu. Bayrağı alıp gidip sonra <laughs> dikiyordu. Sonra görünürde o subay <laughs> sonra bayrak dikiyor. <laughs> Bu fethiler görünürde alır. Güzel tablo ve şey oluşturabiliyor sanırım subaylar. Ee, şey var. <laughs> Filan falan yani, anlatabiliyor muyum?
Bu rütbeler böyle. Buraları detay inebilirim yani. Orta Asya'daki onbaşı faaliyetleri, anladın mı? Türkiye'de pardon on bin başı faaliyetleri. Türkiye'de on bin başı var mıydı, anladınız mı? E, sanırım bazı ben beşgen aldığım duyumlarda kor generaller, kor e, ordularda on bin başılar e, vardı şeklinde duyumlar aldım tabii, anladın mı?
<laughs> E, filan falan yani. Bu ülkelere veya coğrafyaya göre bu rütbelerin hangisi meşhurdur, hangisi hangi olaylarda, sen hangi rütbedeyken hangi olaylara girdin filan, anladın mı? E, detay var tabii, şimdi çıkartabildiğim kadarıyla ben burada biraz da bahsettim. O yüzden rütbe hikayelerim bir diyeyim ama bunun çatısı altına aslında anlatamayacağım bayağı bir video var ama tam çıkartamıyorum yani.
Yani Roma ve Çin'in generalleriyle meşhurdur ama e, aralarında farklılıklar vardır. Hani e, Roma'daki generaller beş bin kişilik orduları idare ederken Çin generalleri yüz bin kişilik orduları idare ederdi ve on bin başılarla e, iyi anlaşır ve on bin başıları toplayabilirlerdi, anladınız mı? Oradan Çin generalleri öyle. E, Roma generalleri beş bin kişilik orduyu idare etse de şimdi bu ordu
yani az olduğuna bakmayın, ona bakırsa ne ben kırk, e, kırk beş bin kişilik orduyla kaç Büyük İskenderken kaç bin kişilik ordu, iki yüz, iki yüz, üç yüz bin kişilik orduyu paket, paketledim. <laughs> Yani şey olaraktan sayısı azmış şeklinde bakmayın. Meşhurdur şey olaraktan Roma generalleri anında anken çaplarında şey <laughs> filan falan yani. <clears throat> Anlatabiliyor muyum? Filan e, falan yani. Buraya şimdi ekstra ekleyeceğim şey olarak böyle. Peki Marmara'da durum nedir? Aslında Marmara'da binbaşıların sayısı fazladır. Anladınız mı? Ege'de binbaşıların sayısı azdır. Ege'de e, anladım çünkü binbaşı ve albaylar didişirmiş. Anladım. O yüzden Egeliler albayı tercih etmişti. E, Marmara'da dört adet mine yarbay vardı. Anladım. Hatta sanırım bu beşinci yarbay adayı bendim sanırım. Burada o zaman Davut e, dört kişiyiz falan derken sanırım benim yarbay olmamı istemiyor ama bilmiyorum, böyle e, subay olarak opsiyonel ve operasyonel takılıp aynı zamanda altmış milyar iki yüz milyon T L'lik servete sahip olduğumdan kaynaklı aslında şey olarak iyiydi. Ben zaten orada kışlanın, e, kışla olayından yürümeye şey yapmıştım, anladım. Neyse vesaire yani. <clears throat> E, yarbaylardan biri de dediğim gibi Necme, Testere Necmettin dizide göründüğü gibi görünüyordu. Yarbaydı ben tanıdığımda, anladın mı?
Şey olaraktan yani e, şey olarak böyle yani. E, buraları dediğim gibi detaylar var ama bu özellikle Orta Asya'daki on bin başı hikayeleri ben yani birçok karakterken özellikle zaten Çin'de de yani on bin başılarla bayağı haşır neşir <laughs> olursun şey olarak da, anladın mı, böyle güçlü olabilmek için, anladın mı? E, Türkiye'de sanırım yani resmiyette olmasa da e, gayri resmiyette aslında on bin başıları var, vardır. E, şey olarak var ama kor generallerin içinde hani, anladın mı? Ya pardon, kor ordularının içinde, anladın mı? İşte Osmanlı'da niye subaylar meşhurdu? Tamamen vezir ve sadrazamlardan kaynaklı bir durumdu, anladın mı? Ve o söylediğim gibi yani hem halk devlet ilişkisini sağlıyorlardı. Hem e, devlet ordu ilişkisini, hem ordu ordu, hem devlet devlet, hem halk halk ilişkisini bile subaylar sağlıyordu Osmanlı'da, anladın mı? O yüzden nam ve şey kazanıyor biliyorlardı e, subay olaraktan. E, Osmanlı için diyeyim, anladın mı? Ya dediğim gibi ya şimdi ben e, burada takılırken benim e, binbaşılar aslında birkaç yerde kıçımı bayağı bir kurtardılar sanırım şey olaraktan, anladın mı? Şimdi hani A B D'nin en meşhur rütbelileri kimlerdir diyebilirsiniz. Oraya şimdi bir şey diyemeyeceğim ama sanırım bilmiyorum komodorlar mıdır, anladın mı? Yani kesin olarak değil mi ama vesaire yani olabilir şey olaraktan. De burada sanırım vesaire yani. <clears throat> Ee, şey olarak böyle. Ee, yani sayı babında hani e, Marmara'da ben beşgen hani binbaşıların sayısı şey olsa da e, yarbaylar dört tane falan olsalar da Marmara için yani Türkiye geneli için demiyorum, anladın mı? Vesaire yani. Bu rütbe hikayelerin biri adlı video böyle olsun, öyle bir genel adlı bir söyleyeyim yani, anladınız mı? Yani bu rütbelere dair de böyle bir bakış babında şey edeyim yani, anlatabiliyorum bir şey olaraktan. Bilmiyorum, Kurtlar Vadisi'ni izlemeye devam edeyim, belki aklıma bir şeyler daha gelir. <laughs> Filan falan yani bu rütbe hikayelerin bir. Ama böyle yani Orta Asya'da on bin başılar olsun, Çin'de generaller, Roma'da generaller falan öyle genel şey var yani. Osmanlı'da subaylar falan falan, anladın mı yani? Hani bir de subayların asıl meşhur olmalarının nedeni hani bir de destan yazma, yazanlar da sanırım, anladın mı? Hani destan yazarak e, olayı ve o şeyi bir şekilde halka yine subaylar anlatıyordu, anladın mı? Biraz da e, şeyleri halkı böyle hikayelerle yani bu gerçek olayı biraz absürtleştirerek de anlataraktan, anladın mı? Bir meşhurluk e, sağlama potansiyelleri vardı. İşte onlar e, subay daha çok o şekilde, anladın mı? Kelime olaraktan. E, bir de oradan da şey olarak öyle yani. Yani hani benim o dönem hani video olmadı için ben burada video şeklinde yapıyorum ama <laughs> o dönem kağıtta yazarlardı. Sonra halka o hikayeyi o şekilde aktarırlardı, anladın mı? Böylelikle halk da sıcak bakardı onlara, anladın mı? Halkla devleti biraz aralarını iyi tutar subaylar falan. O yüzden subaylara iyi davranılırdı. Zaten şey olarak anayasalar <laughs> olarak e, yani anayasa tarafından korunan bir rütbeliydi subaylar aslında ama bu sanırım Türkiye için de geçer sanırım, anladın mı? Hatta e, A B D'de mi yani o genel mi yani sanırım birçok rütbeliye karşı anayasa tarafından sanırım Türkiye için geçer biliyor musun? Bir anladın mı yani? Subaylar anayasa tarafından korunup en yetkili <laughs> filan falan yani toplumlarla o ve benzerlerine aralarını iyi tuttukları için anladın mı? Hikayeler <laughs> anlattıkları için toplumlara anladın mı? Subaylar o yüzden öyle yani. Şu rütbe hikayelerin bir böyle olsun ama hani meşhurluk babında Orta Asya'nın on bin başıları meşhurken, Çin ve Roma'nın generalleri meşhurken, e, şey olarak Osmanlı'da subayları meşhurdur, e, şey olaraktan. Tabii bu on bin başılar aslında yani ama on bin başılar aslında tümen rütbesidir de aynı zamanda. Şimdi şöyle sanırım e, yani bir onbaşı ordusuyla bir kampı varsa bu tümen deniliyordu ama iki üç onbaşı ve ordusu bir kamp kurmuşsa anladın mı? Kor ordu oluyorlar, anladın mı? Şey olaraktan yani e, anladın mı? Öyle bir şeyler yani oralar. Hani tümen rütbesi de denilebilir on bin başıya, pardon on bin başıya, anladın mı? on bin kişi orada yönünde on bin başı. Böyle bir şeyler yani değişiyor tabii coğrafyadan oradan oraya durumlar ve şeyler değişir yani. Tümen rütbesi olarak da nitelendirilebilir ama korordunun içinde on bin başılar var şeklinde bir, bir haberler geliyordu bana şey olarak, anladın mı? Vesaire yani. A B D'de komodorlar için A B D Vikingleri şeklinde isimlendirilmişlerdir, anladınız mı? Şimdi A B D'de komodorlar sanırım en iyi hem general hem amiralin kıçını en iyi komodorlar kurtarabiliyor, anladınız mı? Ee, şey olaraktan hani ben ta George Washington'ken bile aslında komodor rütbesinin e, şeyi vardır yani şey olaraktan, anladınız mı? Vesaire yani. Neyse tabi detaylı ve benzeri anımsı şeyler var, tam çıkartamıyorum ama hani e, rütbe hikayelerim bir olsun, anladınız mı? Buraya böyle baya bir on on beş e, video yağdırırım yani şey olarak, anladınız mı? E, çünkü bu rütbe hikayelerim çatısı altında aslında baya bir e, şey anlatırım ben size yani. <laughs> Ama tam çıkartamıyorum yani şey olarak da anlatabiliyor muyum? <clears throat> Bu on bin başılara öyle diyeyim. Subaylara dair öyle bir şeyler diyeyim, anladınız mı? E, onun dışında <clears throat> Çin ve Roma generalleri aralarındaki fark nedir? E, meşhurlukları nereden kaynaklı bir sorular sorulabilir. Asıl soru Hannibal'ken rütben neydi? <laughs> Filan falan sorular sorulabilir. E, ben öyle bir genel bir söyleyeyim. E, beşken ben yani beş yaşındayım. Tan yüzüm var. Hafızam o yüzden kuvvetli. Aile biraz da güçlüyüm bayağı bir, anladın mı? E, yani yedi yaşında görünüyorum ama şey olaraktan beş, beş buçuk yaşındayım. Kıdem subayım yani. Burada cirit attım biraz, anladın mı? Yani devam edecektim. Yağdırıyordum işte kışta kuraşı. <laughs> Oradan yağdırmasyon hatta alıyordum. Bir de servetim de var şey olaraktan. Hani o ara Marmara'da Rütbe bağımında en fazla binbaşılar vardı. dört tane falan ne yarbay vardı Marmara için. Ege'de binbaşıların sayısı azdı. Albaylarla didişiyorlar mıymış neymiş? Ege'ler albayı tercih etti binbaşılar <laughs> filan, anladın mı? Vesaire yani. E, teğmen rütbeleri yani A B D'de de sanırım Tugaylara teğmen, e, anladın mı? A B D'de sanırım öyle. Dediğim gibi aslında Tugaylar ilk başta ortaya çıktıklarında unitlerin içinde bir e, birim gibi bir şeydiler. Ve polislik de yap-, yaptırıyorduk. E, iyi polislik de yaptıkları için hani bu dizilerde görürsünüz polislere teğmen falan deniliyor, anladın mı yani? E, Tugaylığa bağlı kişiler denilebilir teğmenler için, anladın mı? Neyse ya, ben satın aldığım yatım villa gibi kullandım, o güzel de ya içine kara atmış mıydım ya, orayı çıkartmaya çalışıyorum yani. <laughs> Umarım birkaç seksi bıldırcını içine koymuşumdur yani. Şimdi dediğim gibi e, Benetti Diamond kırk dört metre ama jacuzzi de var, o da güzel tabii şey olur ama. Yani biraz da gezdim sanırım tabii yatımla ama içine bıldırcın koymuş. <laughs> Neyse öyle bir aklıma geliyor yani, bıldırcın koydum mu içine diye de vesaire ya. Neyse. E, ne diyordum? E, rütbe hikayelerim böyle yani. Anladın mı? Bu rütbeler kimin, hangi rütbeleri meşhurdur? E, daha çok e, öyle yani şey olaraktan. Tabii dönem dönem coğrafyaya göre, ülkeye göre, yönetime göre değişiyor tabii şeyler. Anladın mı? Şartlar ve durumlar ama e, genel itibariyle böyle bir şeyler yani buralar, anladın mı? <clears throat> Ee, onun dışında Türkiye'ye girilen, Türkiye'de girilen üs adlı video yaptım. Oraya kesinlikle bakın. Oralar öyle şekilde gerçekleşen bir şeyler de aşağı yukarı. Doks-, Kurtlar Vadisi Pusu'nun doksan beşinci bölümünde değinilmiş, anladın mı? Vesaire yani. O, <clears throat> Sanırım Rusya'da, Rusya'da daha çok olan bir durum var. Teğmenler ve subayların didiştiği bölgede Rusya'ymış, anladın mı? Böyle bir sohbet sırasında hani Türkiye'de oluyor mu ama Rusya'da bol bol subaylar ve teğmenler e, didişir ve savaşırmış <laughs> falan falan. <laughs> Öyle de bir dedikodu var diğer yandan, anladınız mı? Filan falan yani şey olaraktan diyorum. E, A B D'de komodorlar meşhur olabilir ama orada general ve amirallerin kıçlarını en iyi komodorlar kurtarılıyor ve komodorlara da Amerika Vikingleri e, ünvanı falan verilmiştir halk tarafından sanırım, dedikodu babında, anladınız mı? Filan falan yani. E, açıklama kısmına I B A N'dan bana destek olabilirsiniz. Anladın mı? Kanalıma abone olabilirsiniz. Öyle bir genel bir söyleyeyim ama bu başlıkçası altında aslında bayağı bir şeyler söylerim size. Ama tam çıkartamıyorum yani. <laughs> Şey olarak.